Bana bak. Şu programları hep sen açıyorsun, kızı da uçuruyorsun. Kapat şu televizyonu. Mile gidin diye.
Hayır canım, biz kendi gemimizle gideriz.
Müsaade edin bizim de bir düğün hediyemiz olsun. Dostluğumuzun bir nişanesi olarak. Alın bizim gemiyi.
Falan yaptırmışsın. Bizim gemi açıktaydı, paslandı ya.
Paslanmaz o, titanyumdur.
Titanyum mu?
İki ağladık hemen tuzağa düştü. Hapiste dersimizi aldık Arif.
Kuma sen misin Kuma?
Hayatın hiçbir anlamı yok. Her şey anlamsız benim için.
Alttan aldıkça iyice şey oldular ya. Lan ben senden bir milyon yıl ilerideyim. Beni ulan yuh be. Biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün lan? Bundan petrol çıkarılır. Çıkarayım mı? Çıkar. Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Bu meyveleri ağaçtan toplamıyoruz. Toprağa vereceksin ki alasın değil mi abi?
Yaşa. Artık gome.
O ne oğlum?
Bakacağım mı?
Yakınlaştır. Koydu mu? Kapı kaç. Hop. Eyvallah. Arkadaşlar biz hanımla kaçıyoruz.